Günaydın.
Günaydın.
Merhabalar. Neredeyiz biz Pınar?
Az önce baktım.
Urfa'ya girdik.
Şanlıurfa.
Urfa'ya geldik. Çünkü Göbeklitepe'ye, Karahantepe'ye, neydi bir de Balıklı
Balıklı.
Balıklı Göl.
Göl'e, bir de Halfeti miydi?
Biz balıksızı yazdık. <laughs>
Ne öyle bir yere.
Alfetiye dönüştü.
Onun dönüşte.
Halfeti'ye dönüşteymiş. Gitme gibi planlarımız var Allah'ın izniyle inşallah. Bize bir açılıp gösterebildiğim yerleri gösteririm inşallah. Ben ilk defa geliyorum Urfa'ya. Ondan sonra burayı da bir görmüş olalım.
Urfa yok bir şey gelmiş.
Efendim?
Yok.
Bir şey diyor da önden konuşuyorlar da benim kafam karıştı.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Bu arada nasılsınız, iyi misiniz?
Balıklı Göl'e dönüş.
İnşallah iyisinizdir. Pınar kızımla ben birlikte açalım dedik. <laughs>
Evet.
Ondan sonra biz de soracak olsanız gördüğünüz gibi hamdolsun binlerce şükür.
Bak Vardiya Oteli.
Gayet iyiyiz.
Hilton varmış.
<laughs> Bıdır bıdır ediyor yanımda.
Hilton varmış demiş demedim.
Hilton mu varmış ama bak.
Güzel, direkt merkezde.
Ha. Güzel, şeyi de güzel. Ha, mimarisi de. Neyse. Değişik bir mimariymiş. Normal Hiltonlar gibi gelmedi bana. Beni güldürüyorlar, güldürmeye çalışıyorlar. Ay neyse. Biz işte Urfa'ya geldik. Urfa'da çekim yapacağız inşallah Allah izin verirse.
Neden görünmüyor?
Hadi bakalım. Şanlıurfa Müzesi mi yazıyor?
Çekeriz, biz orada çekeriz.
Ana ne kadar güzelmiş. Neyse ben şu etrafa bir bakayım. Size de gösterebildiğim yerleri
Şanlıurfa Müzesi.
Oraya da geliriz.
göstereyim.
Gel.
Sen mi verdin sonra? Bana müze kart al.
Şanlıurfa Müzesi'miş burası.
Balıklı Göl'e gelin.
Aşkım biz gençlerle takılsak
Sıra gecesi mi?
Gençlerle takılın.
Bak bak Urfa.
Değil mi? Sıra
Vallahi.
Aa ben geldiğimde ne kadar değişmiş burası.
gecesi yapmadan mı döneceğiz gerçekten ya?
Buralar bunlar yok.
Bak mimarisi çok güzel. Allah'ım otelden, şeyden, otobüsten oteli çekemedim. Evet, Balıklı Göl'e geldik inşallah. Şöyle bir balıkları çekmek istiyorum size. Ay çok güzeller. Şöyle. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Şöyle şey yapayım. Balıkların güzelliği. Dur. Video çekmeye çalışıyorum.
Vallahi Urfa Balıklı Göl'de görmüş oldum ömrü hayatımda. Çok güzel. Yeni başladık gezmeye, akşama kadar bakalım daha nereleri gezeceğiz. Ama bak şöyle göstereyim.
Oraya geri oraya.
Tabii geri vereceğiz oğlum. Şuradaki abladan aldık oğlum. Ya balıklar için yem almıştık da kaplarını iade edebiliyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Vallahi şahane. Çok güzel. Şimdi Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığını düşünüldüğü makammış ama burası erkek girişi. Şimdi kadın girişine gidelim. Abi insanı ateşe atmak nedir ya? Tövbe estağfurullah. Nasıl bir vahşet, nasıl bir zulümse. Burası kadın girişiymiş, evet. Bakacağız şöyle. Şimdi karşıya geçmeye çalışıyorum da. Tamam. Şöyle göstereyim. Bu da bu taraftan karşının görünüş. Sergi. Şu gölgede çekeyim. Güneşten hiçbir şey ne çektiğimi de görmüyorum. Bu da böyle bahçede. Buranın ne olduğunu. Yalnız yapılar acayip güzel. Şöyle bakalım.
O ne be? Öyle olur mu?
Bizimkiler.
Bak ben hemen yapayım.
Ha.
Zeynep sen niye müfettiş Gadget gibi geziyorsun?
Benim tarzım o kardeşim. Burası Urfa Kalesi herhalde. Vallahi henüz oralara buralara çıkamadık. Zaten oraya çıkacak da vaktimiz olduğunu düşünmüyorum. Bakacağız. Şöyle bir çekim yapayım. Uzaktan uzaktan. Urfa Kalesi. Burada da çok güzel parklar var. Güzel yapmışlar balıkların etrafı yemyeşil. Yalnız çok kalabalık. Çok aşırı kalabalık. Şimdi Urfa Müzesi'ne girdik. Şöyle üstünden bir gösteriyorum. Biliyorum müze gezilerini çok sevmiyorsunuz. Sıkıcı geliyor. <laughs> Ama şöyle bir iki tanesini şöyle göstereyim. Burayı da görmüş olduk. Şuraya gireyim. Bakacağım. Şöyle. Yalnız müze çok güzelmiş. Gayet geniş bir alanda ferah. İşte eski insanlar. Mezar. Oyun. Ölü gömme. Bulunan kapkacak. Şöyle genel şöyle bir çekeyim. <laughs> Asya'cığım.
Falan.
Buradayım.
Bu herhalde Göbekli Tepe'nin şeyi olsa gerek.
Anne, babaannem var.
Bir saniye tatlım. Ne? Ha yok, Karahantepe'de bulunanın şeyini yapmışlar. Ben varım, ben yanında, ben varım.
Ben babaannemi görüp buraya geldim zaten.
Karahantepe'de bulunanlar falan. Şöyle bir genel alayım. Şöyle göstereyim. Evet. Burası çok ilginç.
Bunlar.
Bu galiba böyle Göbeklitepe'de bulunan şeyler. Şöyle göstermeye çalışayım.
Evet, çok büyükmüş. Ben bu kadar büyük olduğunu tahmin
Evet. Bir de şöyle bakayım. Üzerindeki işaret. İnanılmaz büyük. Devasa.
Göbekli Tepe'ye saatlerce beklememiz sonucu varmayı başardık Allah'ın izniyle. Ay o kadar yoruldum ki. Şimdi dur. Boş bir yer bulursam aşağıdan göstereceğim. Şu kalabalığa bakın. Resmen. Ah. Şu biraz daha yukarı kısmı daha az insan var gibi. Dur bakalım. İşte Göbekli Tepe. Sonunda gelmeyi başardım. Şöyle bir çekmeye çalışayım size. Gürültüden de çok duyamayabilirsiniz ama şöyle. T sütunlar. O kadar yoruldum ki. Bakar mısınız? Şöyle. Evladım düşeceksin. Ay aklım çıktı çocuğum. Sakın, ne yapıyorsun? Ay çocuğum biri sarstı da. Ay çok korktum oğlum. Ay, anneleri de bakmıyor arkadaş, tövbe estağfurullah ya.
Ne oldu?
Çocuk düşüyordu ya, aşağı doğru sarktı. Resmen çok korktum ya. Çocuk aşağı düşüyordu. Da aşağı bakmaya çalışıyorum. Ha, bana mı? <laughs> Video çekiyor. Aşağı. Ha. Video çekerken resmini çekti. Ay neyse. He, çocuktan korktum ya resmen. Hayret edilecek bir şey ya. Ah, şöyle. Vallahi kaç saattir aşağıda bekle, sıra bekle, otobüse bin, yukarı çık, sıra bekle. Mahvoldum. <laughs> Herhalde bugün 10.000'den fazla adım attım ya. O kadar yoruldum ki. Şimdi şu kenardan bir de şu ucu göstereceğim size. Oh, çok yoruldum vallahi. Şöyle göstereyim. Daha yakından göremiyoruz maalesef.
Taş görmeye
Burası şöyle. Valla daha net gösterilmiyor çünkü aşağı inmemize izin yok. Yukarıdan anca bu kadar. Şöyle aşağıya kadar göstermeye çalışayım. Biraz büyüttüm görüntüyü ama bu kadar. İşte Göbekli Tepe'miz bu. Saatlerdir işkenceyle yukarı çıkıp görmeye çalıştığımız yer burası.
Yemin ediyorum işkenceyle çıktığımız yer bitti. Kaç saattir bekliyorsun Süleyman?
Vallahi bir saatten fazla oldu.
Vallahi o kadar zor. Çünkü aşağıya belli bir yere kadar arabayla gelebiliyorsun. Oradan sonra otobüsle gezdikten sonra geldikten sonra ucu bucağı görünmeyen bir kuyruğa giriyorsun.
5 dakikada da bitirdik yani.
Bekliyorsun, bekliyorsun. Turnikelerden geçiyorsun. Sonra başka bir servise biniyorsun falan. Gerçekten çok yoruldum. Ama olsun, değdi yani. Bu da bir tarihtir. Ben tarih severim biliyorsunuz. Bence gayet güzel. Şöyle bir göstereyim, kenardan bitireyim artık. Şöyle bir yer. Şöyle bir yer. Ve son gidiyoruz. Görüntüsü burası, böyle bir çadırın altında aşağıda. Ama tabii aşağı inilmesine izin verilmiyor. Buradan geldik ve gidiyoruz. Yemin ediyorum 5 dakika. <laughs> 2 saat bekle, 5 dakikada bitir. Evet ama manzaraya bakın. Bak yani göstereyim bunu. Çok güzel bu. Burası şahane. Buradan çok güzel görünüyormuş.
Şöyle geçiyorsun çekiyorum.
Şöyle yapayım. Kimseye bulaşmadan şöyle. İnsanlar geçmeye çalışıyor, engel olmayın. Vallahi buradan daha güzel görünüyormuş. Biraz daha büyüteyim. Ama işte böyle bir yer. Çık çık bitmiyordu. Git git bitmiyordu. O kadar yoruldum ki ya, yürü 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 çık çık çık. Ay. Allah. Şöyle bakın, boş ver. Bu manzaraya bak. Şahane. Manzara şahane ama ben bittim. Ay.
Vallahi. Beni çocuklar aşağıda bekliyor bizi. Şurada bir yerlerde. Şimdi tekrar servislere bineceğiz, ineceğiz. Tekrar otobüs kuyruğuna gireceğiz. Ah. Çok yoruldum vallahi. Ama değdi. Vallahi değdi. Değdi, değdi. Bir daha ne zaman geleceğiz de ne zaman göreceğiz. Allah nasip etti. Şükür bunu da görmeyi nasip oldu. Geldik gördük. Ama çok aşırı güneş vardı. Şimdi felaket esiyor. Çok tepede olduğu için herhalde. Vallahi çok yoruldum. Pınarlar gitti mi Süleyman Bey? Onlar inmiş biliyor musun? İşte biz iki yaşlı kaldık arkalara. <laughs> Neyse. Şarjım da bitmek üzere. Kapatayım ben. Artık evde açarım herhalde bir daha. Kapatma konuşması yaparım biter. Çünkü artık ben benlikten çıktım. <laughs> Bugün aşırı yoruldum. Ay arkadaşlar o kadar yoruldum ki saat 11.30 oldu. Eve şimdi girdik daha. O yüzden videoyu ancak kapatabiliyorum. Ah, biz ne yaptık? Şeyden sonra Göbeklitepe'den sonra Halfeti'ye gittik. Orada bir yemek yedik. Ondan sonra sohbet ettik falan, eve geldik derken bu saat oldu. Ve inanılmaz yorgunum. Böyle bir yorgunluk yok yani, bitmiş durumdayım. Şimdi bir artık dinlenmeye çekileceğim. Elim yüzüm şişmiş bak, ay kendimi tanıyamıyorum biliyor musunuz yorgunluktan. Şöyle tutayım, o hale geldim. O kadar yoruldum, o kadar yoruldum. <sighs> Eve gidebilecek miyim diye hayal kuruyordum. <laughs> Eve geldim. <laughs> Yatağımı da açtım, hemen yatacağım, uyuyacağım. Çok uykumuz geldi. Neyse, beni buraya kadar zevkle seyreden herkesi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz.